Başlıktaki sorunun cevabını verebilmek için neden ışık hızı geçilemez videosunda çıkardığımız tabloya bir bilgi daha eklememiz gerekiyor. Işık hızı, ışık kaynağının ve gözlemcinin hareketinden bağımsız olarak hep aynı c değerinde ölçülür. Bağımsız olma, ivmeli ivmesiz tüm hareketleri kapsar. Tablomuzun yeni hali bu olsun. Örnek vermek gerekirse, diyelim siz şu yöne doğru gidiyorsunuz, ışık kaynağı bu yöne. Fikrinizi değiştirdiniz, şu tarafa doğru gitmeye başladınız, ışık kaynağı ise bu yöne. Olabilecek her durum için ışığın hızını hep c olarak ölçersiniz. Bu nasıl olur diyorsanız, çünkü zamanın akış hızı hızın değişimiyle birlikte değişir. Günün sonunda gözlemci ve ışık kaynağı ne yöne, ister ivmeli ister ivmesiz her ne süratle giderse gitsin, gözlemcinin ışığın c hızından farklı bir değer ile gittiğini gözlemleyebilmesi mümkün olamaz. Öbür türlü olsa daha önceki videolarda anlattığımız gibi evrenin tutarlılığı bozulurdu. İyi de bunların kütle çekimiyle ne ilgisi var diyecekseniz geleceğiz. Önce ışık hızı neden hep aynı değer ile ölçmek zorunda kaldığımızı anlayalım. Dikkat ederseniz bu zamana kadar yaptığımız çalışmalarda hep ivmesiz hareketler ile ilgilendik. Ama aradığımız cevapları bulabilmek, paradoksları çözebilmek için artık ivmelenmeyi de hesaba katmak zorundayız. İşin içine ivmelenmenin girmesiyle konular daha da detaylanacak ve zorlayacak ama soruların cevapları da gelmeye başlayacak. Ama merak etmeyin, yol hız zaman denkleminden başka bir denklem kullanmayacağım. Adım adım gidelim. İlk şu durumu inceleyelim. Diyelim siz sabitsiniz ve önünüzden V hızıyla bir araç geçiyor. Özel görelilik kuramına göre önünüzden geçen araç sizden daha hızlı olduğuna göre zamanı sizden daha yavaş akıyor olmalı. Ama aynı olaya onu referans alarak baktığımızda ise siz ondan aynı hızla uzaklaşmış oluyorsunuz. Yani siz daha hızlı oluyorsunuz. O zaman da sizin zamanınız daha yavaş akıyor olmalı. İki durumda birbirinin eşleniği olduğundan burada bizim perspektifimizden onun, onun perspektifinden ise bizim zamanımızın daha yavaş akması gerekiyormuş gibi çelişik bir durum ortaya çıkıyor. Evrende çelişik bir durum olamayacağına göre özel görelilik kuramına göre çelişik gibi duran bu konunun cevabını ivmelenme veriyor.
Hangisi ivmelenme yaşamış ise onun zamanı daha yavaş akıyor. Özel görelilik kuramı formülleri hızları sabit ve farklı olan cisimler arası zamanın akışındaki hız farkını hesaplamamızı sağlıyorsa da hangisinin zamanının daha yavaş aktığı bilgisini vermiyor. Bunu öğrenmek istiyorsak bir adım öncesine bakıp hangisinin ivmelenme yaşadığını tespit etmemiz gerekiyor. Şöyle düşünebiliriz. Hız ivmelenmeye başladığında zaman genişlemeye, uzunluk kısalmaya başlıyor. Sonra öyle kalıyor. Daha sonra hızları farklı olan cisimler arasında oluşan zaman farkını hesaplamak istediğimizde ise Lorentz dönüşüm formülünü kullanıyoruz. Şimdilik bunu bir kenarda tutalım ve ışık hızının ışık kaynağı ve gözlemcinin hareketinden bağımsız olarak hep c olarak ölçülmesi konusuna geri dönelim. Demiştik ki ışık yani kütlesiz bir varlığın hızı sabittir ve evrendeki limit hız değeri olan c'dir. Hem de bu c değeri tüm referans çerçevelere göre c'dir. Yani gözlemcinin ve ışık kaynağının hızı ölçümü değiştiremez. Ufak bir animasyon ile bu durumun sonuçlarını anlamaya çalışalım. Diyelim bir araç ayarladık, arkadaşımıza da içine geçmesini ve aracı önümüzden sabit bir hızla geçirmesini istedik. O sırada elinde bir lamba olmasını ve lambayı şu şekilde indirip kaldırmasını söyledik. Kaldırıp indirirken kendisi fotonların bu kadar yol aldığını görürken biz sabit duran gözlemci olarak ışığın bu kadar yol aldığını görüyoruz. Yani ışığın aldığı yol bizim gözlem çerçevemizde daha uzun oluyor. O zaman yol hız zaman denklemine göre ışığın hızı farklı mı oluyor? Hayır. Tam bu noktada zaman devreye giriyor ve ışık hızı her zaman sabit değerde çıkabilsin diye akış hızını değiştiriyor. Zaman aracın içinde dışarıya göre daha yavaş akmaya başlıyor. Yani zaman fazladan alınan yolun ışık hızı değerini farklı çıkarmasına izin vermiyor. Yani fotona bu yöntemi kastederek bak bu yolla senin hızını farklı ölçeceğim dersen foton da sana deney bittikten sonra arkadaşınla kolunuzdaki saatleri bir kontrol edin der. Peki ikimiz de aracın içinde olsaydık? Yani sabit hızla hareket eden bir araç için arkadaş A noktasında ben B noktasında olsam zamanın akışı birbirimize göre değişir miydi? Hayır, değişmezdi. Sabit hızla hareket eden bir araç içinde hangi noktaları kıyas edersen et, elbette zamanın akışında fark oluşmaz. Peki ya araç ivmeli hareket yapıyorsa? O zaman ilginç bir durum ile karşılaşacağız. Tekrardan örneğimize dönelim.
İşi inada bindirelim, aracın içine biz de girelim. Arkadaşa da aracın önüne geçmesini ve motora kesintisiz güç vermesini söyleyelim. İvmeli hareketin, yani hızın her an artıyor olmasının etkisini fotonun hızı üzerinde görmek için de A noktasından B noktasına foton gönderelim. Eğer bir top göndermiş olsak ve klasik mekanik kurallarını dikkate alıyor olsak, topun B noktasına ne zaman ulaşacağını hesaplamak için aracın hızlanmasını topun hızına eklemek zorunda kalacaktık. Bunu bildiğimiz için aynı şekilde burada da beklentimiz ışığı bıraktığımız andan sonra B noktasına göre ışığın hızını her adımda daha yüksek almaktır. Sonuçta aynı aracın içinde zamanın akışı değişecek değil herhalde derken Bilge Foton bize yeniden deney bittiğinde arkadaşınızla saatlerinizi tekrar bir kontrol edin diyecektir. İşin içine ivmeli hareket de girse benim hızımı farklı ölçemezsiniz. Nasıl yani? O zaman ivmelenen bir araç içinde öndeki kişi ile arkadaki kişinin zamanı farklı mı akıyor? Aynen öyle oluyor. Burada yaşanan durum şu. İvmeli hareket sırasında A noktasından B noktasına bir top gönderirsek, klasik mekanik bakış açısı ile top kendi başına ivmesiz, yani sabit hızla hareket yaparken aracın ivmelenmesinin etkisiyle her birim zaman için B noktasına daha hızlı yaklaşacaktır. Ama bu durum foton için böyle yaşanmayacaktır. Yaşanırsa bu, ışığın hızının C'den yüksek çıkması demek olur. Bu olmasın diye zaman yine devreye girecek ve akış hızını değiştirecek. Bu da ivmelenen araç içinde aracın gidiş yönünün tersine her adımda zamanın akış hızının adım adım yavaşlamasına sebep olacaktır. Aracın önünde oturanın zamanı arkada oturanın zamanından daha hızlı akacaktır. Böylece aracın ivmelenmesinden kaynaklı her adımda eklememiz gerektiğini düşündüğümüz bir birim hız değeri ışık için etkisiz kalacak, ışık hızının sabitliği yine değişmeyecektir. Düşünsene, sen sabit bir hızla kendi yolunda gidiyorsun ama her defasında daha fazla yol almış gibi oluyorsun. Çünkü aracın arkası sana doğru ivmeleniyor. Başka bir bakış açısı ile B'ye doğru giderken sanki yol her adımda sıkıştırılmış, büzülmüş gibi oluyor. Yani sen aracın içinde hiçbir kuvvet altında olmadan düz bir yolda kendi halinde giderken bir şey geçtiğin yolu sanki sıkıştırıyor. Bu da zamanın akışının değişmesine neden oluyor. O zaman eğer hakikaten yolu sıkıştıran bir etkiyi evrende tespit edebilirsek, ivmelenen araçta yaşanan durumun aynısının yaşanacağını biliriz. İşte şimdi kütle çekimine başlayabiliriz.
Einstein eşdeğerlik ilkesinde diyor ki, İvmeli hareket eden bir aracın içinde olma ile dünya gibi kütleli bir cismin üzerinde bulunma aynı şeydir. Gözlerini kapattığında dünya üzerinde mi ayakta duruyorsun yoksa ivmeli hareket eden bir aracın içinde mi ayakta duruyorsun bilemezsin. Bunları ayırt edecek hiçbir şey yoktur elde. O zaman ivmeli hareket eden cismin içinde yaşanan olayların aynısı dünya üzerinde de yaşanmalıdır. Nasıl ki ivmeli hareket eden bir cisim sanki mesafeyi daraltıyorsa, burada da mesafeyi gerçekten daraltan bir şey olmalıdır. İşte o kütlenin varlığıdır. Yani kütle varlığı ile birlikte kendi etrafındaki uzayı büker, mesafeyi kısaltır. Bunun neticesinde sabit hızla yere doğru hareket eden bir varlık her adımda o sabit hızıyla daha kısa yol alarak hedefe ulaşır. Daha kısa yol alarak her adımda aynı mesafeyi aşar. Yani kütle örneğin beş birimi senin için üç birim yapar. Bunun neticesinde yol hız zaman denklemini sağlama adına fazladan gelen mesafe kısalması zamanın akışının yavaşlaması olarak geri döner. Ama ivmeli hareket eden aracın içinde bir cismi bıraktıktan sonra üzerine hiçbir kuvvet etkilemediği için sabit hızla hareket ediyordu. Aracın arka tarafı ona doğru ivmeleniyordu. Dünya üzerinde serbest düşme yapan kişi neden ivmeleniyor? Bu soruya Einstein, gözlerini kapat hayal etmeye çalış, İvmelendiğine emin misin diye cevap veriyor. Serbest düşme yaptığınızı düşünün. Hiç üzerinizde bir kuvvet hissediyor musunuz? İvmelenen bir araç içinde olduğunuzu düşünün. Mesela havalanmak için hızlanan uçağın içindesiniz. Bir kuvvet hissediyorsunuz. O kuvveti serbest düşme yaparken hissediyor musunuz? Hayır, hissetmiyorsunuz. Hissedemezsiniz. Çünkü ortada bir kuvvet bulunmamaktadır. Kütleçekim dediğimiz şey bir kuvvetten kaynaklanmamaktadır. Buraya dikkat! Siz serbest düşme yaparken üzerinize etken kuvvet sıfır olduğundan kendi referans çerçevenizde sabit bir hızla yolunuza devam ediyorsunuz. Fakat devam ettiğiniz o yol kütlenin mesafeyi daraltması nedeniyle kütle merkezine doğru her adımda biraz daha kısalıyor. Etrafta kütle yokken A noktası ile B noktası arası böyleyken kütle eklendiğinde mesafe bu hale geliyor. O zaman da sabit hızınızda A noktasından B noktasına gidişiniz daha az mesafe alarak gerçekleşiyor. Bu da dünyaya göre ivmelenme olarak ortaya çıkıyor. Tabi aynı anda zaman da devreye giriyor. Akış hızını her adımda değiştiriyor. Mesafe daralmalarında ışığın hızı yine C çıkabilsin diye daralma ile orantılı olarak zaman akış hızını yavaşlatıyor. Kütle merkezine yaklaştıkça daralma artıyor, zamanın akışı ise her adımda daha da yavaşlıyor.
Gördüğünüz gibi ivmelenen araç içinde ne yaşanıyorsa aynısı kütleçekim alanı içinde de yaşanıyor. Aynı Einstein'ın dediği gibi iki durumda birbirinin eşdeğeri oluyor. Tek cümle ile özetlersek, kütle uzaya nasıl bükülmesi gerektiğini söylerken, bükülen uzayda diğer kütlelere nasıl yol alması gerektiğini söylüyor. Ayrıca yeri gelmişken şunu da ekleyeyim, kütlesi birbirinden farklı iki cismi aynı seviyeden bıraktığınızda aynı anda yere ulaşmasının gerekçesi de budur. Ortada bir kuvvetin olmaması. Kütleçekim dediğimiz şeyin kütlenin uzayı bükmesinin bir sonucu olması ve bu bükülmenin istisnasız her varlığı aynı şekilde etkiliyor olması. Ortada bir kuvvet yoksa, mesele kütlenin uzayı bükmesi ise o zaman kütlesiz varlıklar da bu bükülmeden etkilenmeli. Örneğin ışık bile bir kütleli varlığın yanından geçerken yolunu değiştirmeli diyecekseniz, evet aynen öyle oluyor. Ve Einstein'ın genel görelilik kuramını ileriye sürdüğü bin dokuz yüz on beş yılından dört yıl sonra ilk defa ışığın uzayda yolculuğu sırasında kütleli cisimlerin yanından geçerken yolunu değiştirdiği tespit ediliyor. Bu arada şunu da not edeyim. Bizim bu kadar imkan içinde dahi anlamakta zorlandığımız bu konuları Einstein'ın formülize ederek genel görelilik kuramı adı altında ortaya koyduğu yılın bin dokuz yüz on beş olduğunu göz önüne alırsak ne kadar büyük bir deha olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Yol hız zaman denkleminden başka bir denklem kullanmayacağım dedim ama son olarak zaman genişlemelerini kategorize etmek için genel görelilik için zaman genişlemesi formülünü yazmam gerekiyor. Baktığımızda bu formüle göre zamanın akış hızını hem kütle değerinin büyüklüğü hem de kütleden uzaklık belirlemektedir. Yani örneğin kütlesi m olan bir gezegenin zamanı kütlesi iki m olan bir gezegene göre daha hızlı akmaktadır. Herhangi bir gezegende ise iki x metre yükseklikteki zaman x metre yüksekliğe göre daha hızlı akmaktadır. Bitirirken görelilik kapsamında bugüne kadar anlattıklarımızı göz önüne aldığımızda son olarak diyebiliriz ki kütle, zaman ve uzay evrendeki tutarlılığın kapısındaki bekçilerdir. Sadece ışık hızının sadece c değerinde çıkabilmesi için artıp azalır, uzar kısalırlar. Böylece evrendeki tutarlılığın bozulmasına asla izin vermezler.